Biz herkes için sağlıklı, güvenilir ve kaliteli piliç etini üretmek için kalbinin sesini dinleyenleriz. Bu vizyonla tüketicilerimizin güvenini kazanmak ve onlara kaliteli piliç eti sağlamak için tam entegrasyonla tüm sürecin kontrolünü elimizde tutuyoruz. Yenilikçi bir anlayışla, özveriyle ve disiplinle çalışan Bakpi ailesinin her bir üyesi sektörde yükselen başarımızın en büyük temsilcisi. Bu başarı bölgemizdeki refahı da yükseltiyor. Yüzlerce kişiye sağladığımız istihdamla bölgemizin ekonomisine katkı sağlıyor, bu sayede hep birlikte büyüyoruz. Saatte altmış ton kapasiteyle çalışan yem fabrikamızda üretimin her aşaması işinde uzman mühendis ve veteriner hekimlerimiz tarafından denetleniyor. Piliçlerimizin cinsine ve yaşına özel olarak ürettiğimiz yemleri gerekli tüm testlerden geçirdikten sonra damızlık ve yetiştirme çiftliklerimize gönderiyoruz. Damızlık tavuklarımız sağlıklarını, beslenmelerini ve refahlarını takip ettiğimiz büyük yetiştirme çiftliklerimizde barınıyor. Burada elde ettiğimiz kuluçkalık yumurtaları tüm biyogüvenlik tedbirleriyle veterinerlerimizin kontrolünden geçiriyoruz. Hijyenik koşullar altında özel araçlarla kuluçkahaneye sevk ediyoruz. Burası civcivlerimizin doğduğu yer. Kuluçkalık yumurtaları seleksiyon işlemini tamamladıktan sonra kuluçka makinesine yerleştiriyoruz. Ve onları yirmi bir gün boyunca son teknoloji araçlarla takip ediyoruz. Çıkan civcivlerimiz veteriner hekimlerimizin kontrolünden geçip aşılandıktan sonra yetiştirme çiftliklerimize doğru yol alıyor. Burası işbirliği yaptığımız yüzlerce bağımsız yetiştirici çiftliklerinden biri. Her bir civcivi ihtiyaçlarına göre ayarlanan büyük ve iklim kontrollü alanlarda yetiştiriyoruz. Çiftliklerde BAKPİ yemleriyle besleyerek yetiştirdiğimiz piliçleri daha sonra Ankara Beypazarı'ndaki kesimhane tesisimize naklediyoruz. Ve lezzet katacağımız sofralardan önce entegrasyonun son aşamasına ulaşıyoruz. Kesimhane tesisimizde İslami usullere uygun olarak elle helal kesim yapılıyor. Her aşamada yüzde yüz hijyen ilkesi uyguladığımız piliçler temizlenip, soğutulup, kalite kontrolünden geçirildikten sonra iki ayrı hatta ayrılıyor. Bir hatta bütün olarak poşetlenirken, diğer hatta otomatik sistemle alt parçalarına bölünüyor. Üretim bandının son adımındaysa tüm hijyenik şartlar altında ambalajlanıyor ve etiketleniyor. Ürün sevkiyatı sürecinde taze ürünler sıfır dört derecede, dondurulmuş ürünler de eksi on sekiz derecede muhafaza edilir. Sevkiyatlarımız uydu takibi altında frigorifik araçlarla yapılıyor. Güvenle sofralara ulaşmak için yola çıkıyor.
Tüm bunları gerçekleştirirken temel hedefimiz sürdürülebilir bir dünyaya katkı sağlamak. Bu doğrultuda üretim sırasında oluşan atıkları hem biyolojik hem kimyasal arıtmadan geçiriyoruz ve enerjimizi güneşten alıyoruz. Hedefimiz sorumlu üretim anlayışıyla sofraları lezzetle buluştururken geleceğe değer katmak. Bu yüzden hep daha iyisi için çalışıyoruz.